İşte kral. İşte adam gibi adam. Şimdi peçeteler çıkacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, hayırlı günler.
Nasılsın kralım?
Daha cumaya 2 gün var.
2 gün var değil mi? Anam der bir gün, sen 2 gün. Benim dersen her gün cuma bana. Şimdi arkadaşlar kraldan çay demleme tekniklerinden bir tanesini alıyoruz. Bir tane ölçek attı. Evet, tamam. Sonra doğru çay almış mıyım?
Almışsın doğru.
Bak şimdi onları kapattı. Evet. Oradan o peçeteyi aldı. Deli bağlar gibi bağlıyor şimdi. Çay attı. Deliği de kapattı. Sonra karıcığının yanına, yarinin yanına. Yari de ona fasulye ayıklıyor. Fasulye neresinin fasulyesi? İzmir fasulyesi mi?
Evet.
He? Boyabat fasulyesi. Ah benim güzel kralım. Torunum da geldi.
Geldi, Allah razı olsun.
Yine
Hani nereye gitti?
odasında. Şükür. Yine hep birlikteyiz Allah'ın izniyle. Sen ne yaptın? Sabah bir kalktın biz yoğuz.
Daha yeni kalkmış, o bakmıştır.
Tamam işte bakmıştır. Sabah bir kalktın hanımın yok yanında, ne yaptın?
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Ha. Şüphelenmedin mi nereye gitti diye?
Yok.
Giderse gitsin dedin yani. Aman bıkmışım zaten.
Kahvaltını hazırladım desene.
Kahvaltı hazırladı mı? He?
Ya ne kakaya kakaya kahvaltı.
Duyuyor seni adam.
Hayret bir şey ya.
İşe gelince duymuyor.
Dur geliyorum 2 dakika.
Allah'ım yarabbim.
Evet. Kahvaltı kalkma kalkma bunu kalkma.
Ne kalkması manyak, gerizekalı. Sen de onun olursa şey yapıyorsun, şımarıyor o baş.
Şımarık çocuk mu kız şımarık?
Allah, çocuktan kötü deli herif zaten.
He? Kim? Herkes, sen bana da deli diyorsun dölü. Herkes dölü, sen mi akıllısın? He, akıllı mısın sen?
Ben de akıllı değilim.
Ne kadar var sende?
Gram gram.
Kaç gram var sende?
Bay 3-4 gram.
Vay yine iyiyiz biz. Bizde 250 gram var. Bende. Seni bilmiyorum da. Araba yok. Araba gitti.
Nereye gitti?
Sattım arabayı. Arabayı sattık.
Araba satayım
Evet, ne alacağız?
Ev alacağız bu evattan ev.
İnşallah.
Arabayı satıp ev alalım mı?
Alalım.
Neye bineceğiz?
İşe
Eşeğe mi? Eyvah eyvah. Neyse afiyet olsun kralım. Sen iç sigaranı iç. İç, seninle görüşeceğiz biz. Hadi Boncuk Hanım.
Var.
Sana da fasulye yapmakta kolay gelsin. Ben biraz uzanacağım.
Oldu hadi teşekkür.
Sonra yatacağım, kendime geleceğim.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Çok yatma yok. Telefon almaya gideceğiz.
Hadi canım benim.
Çare yok bu.
Hadi canım, hadi bir tane.
Benim anama.
Öptüm seni. Goodbye.